Bu kadar tertemiz insanlara yüz sekiz gündür iftira, iftira, iftira. Şimdi çıkmış Adıyaman'a saldır, Antalya'ya saldır, Adana'ya saldır. Neden? Günlerdir yalvarıyor bana. Gel Ankara'da otur. Güya mitinglerden rahatsız değilmiş. Ankara'da otur, İstanbul'da miting yapma. Açık açık söylüyor. Ekrem'i bırak. Orada bir tane de kılıç koymuş tepeme. E, yok otuz Haziran, yok sekiz Eylül. Gel partinin başına geç. Senin icazetinle partinin başında oturacağıma namusumla Silivri'de Ekrem Başkan'ın yanında yatarım seçime kadar. Yok öyle şey. Aynı anda canlı yayında, meydanda, Adıyaman'da da verecekler. Adana'da da verecekler, Antalya'da da verecekler. Çarşamba akşamı İstanbul'da. Ya Sancaktepe ya Kartal. Aha böyle millet. Yine bağıracaklar diplomasız Erdoğan diye. Çatla. Yine bağıracaklar Erdoğan istifa diye. Patla. Bu kadar, bu kadar vicdansızlık, insafsızlık, yüzsüzlük. Bunun sonunda halen daha rüşvet teklif ediyor. Siyasi rüşvet teklif ediyorlar. Özgür Özel gelirmiş, arkadaşlarını savunmayı bırakırmış, partisini bırakırmış, otururmuş. Orada oturacağıma, orada oturacağıma ilk seçimlerde siz sepetlenene kadar hapiste yatmayı göze almışım ben. Bir yolu var, bir yolu var susturmanın.